Bersisa isminde bir zat, inzivaya çekilmiş, gece gündüz vakti Allah'a Celle Celaluhu'ya ibadetle geçer ve hiçbir kötülükte bulunmazdı. Bu zatı şeytan aleyhillâne kandırmak için türlü hilelere başvurdu. Fakat bir türlü kandıramadı. En sonunda şeytan işin kolayını bulmuştu. Çünkü Şeyh Bersisa, amil, müttaki, zühtü takva sahibi bir zattı ama alim değildi. Yani ilmi zahiri yoktu. Ondan dolayı onu kandırmak kolay olacaktı. Planını şöyle tatbik etti.
Şeytan,
sırtında cübbesi, elinde asası, başında sarığı, elinde tesbihi olduğu halde bembeyaz sakalıyla Şeyh Bersisa'nın ibadet ettiği yere varıp kapısını çaldı.
Şeyh
Bersisa kapıyı açtıktan sonra, kim olup, nereden geldiğini ve niçin geldiğini sordu. Şeytan aleyhillâne ona şu cevabı verdi. Ben dünya nimetlerinden uzak, ömrünü Allah'a ibadetle geçirmek isteyen bir kimseyim. Bir Allah dostu bulup kendime arkadaş edinmek için çok yer dolaştım, fakat sizden başka bir kimseye rastlamadım.
Memleketine
yaklaştığımda, sizin isminizi duydum. Sizin de bütün gayretiniz Allah'ın rızasını kazanmak olduğuna göre, beni de kabul buyur da, beraber ibadete devam edelim, dedi.
Şeyh
Bersisa, onun şeytan olduğunu ve kendisinin ayağını kaydırmak için geldiğini nereden bilecekti? Arkadaşlığı kabul etti. Beraber ibadete başladılar. Aradan zaman geçiyor, Şeyh Bersisa ibadet ediyor, yiyor içiyor ve diğer insanlar gibi yaşıyor, lakin şeytan Allah'a öyle ibadet eder gözüküyor ki yemiyor içmiyor, yatıp uyumuyor ve bütün zamanını ibadet ederek geçiriyordu.
Şeyh
Bersisa, yeni dostuna hayran kalmıştı. Aradan çok zaman geçmeden dayanamayarak, salih kulu, sen bu mertebeye nasıl yetiştin?
Ey Allah'ın
Ben senelerden beri ibadet ederim, yiyip içmekten kurtulamadım. Sense bütün zamanını ibadete ayırabiliyorsun. Ne olur, bunun sırrını bana da öğret de, ben de senin gibi olayım, dedi.
Şeytanın
istediği doğmuştu. Bunun kolayı var.
Evvela bir büyük
günah işleyecek, sonra da ona samimiyetle tövbe edeceksin. Büyük bir günah işlemiş olduğundan Allah'tan daha fazla korkmaya başlayacak ve böylece de benim gibi, sen de her türlü insani kötü hasletlerden kurtulmuş olacaksın, dedi.
Şeyh,
mesela ne gibi bir günah işlemesi lazım geldiğini sordu.
Şeytan,
artık bayram ediyordu. Çünkü avını kandırmıştı. Zina edebilirsin, dedi.
Şeyh,
yapamam, dedi. Bu sefer şeytan, adam öldür, dedi. Bersisa, yine, onu da yapamam, dedi.
Şeytan,
içki içersin, dedi. Bersisa, düşündü taşındı, onu biraz hafif görmüştü. Olur, yapabilirim, dedi. Şeytan artık sevincinden havalarda uçuyordu. Bersisa doğru kasabadaki meyhanelerden birine gidip bir miktar içki istedi, içkiyi sunan saki kadındı, içtikçe içti ve sonunda sarhoş olup kadına zina etmeyi düşünmeye başladı. Şeytan tabii ki boş durmuyor, adamın gözüne gözükmeden nefs yoluyla durma, böyle fırsat ele geçmez, hemen bu kadınla münasebet kur, diyordu. Bersisa, tamamen sarhoş olduktan sonra, meyhaneci kadına orada zina etti. Bu onun için çok kötü bir şeydi. Duyulursa ne derlerdi?
En iyisi
o kadını öldürüp gömmekti ve öyle yaptı. Kadını öldürüp meyhanenin arkasında bir yere gömdü. Fakat hadise duyulmakta ve yayılmakta gecikmedi. Bersisa'yı yakalayıp mahkemeye çıkardılar. Katil olduğu için kısasa kısas ölümüne hükmolundu. Bersisa idam sehpasına çıkmış, artık ip boğazına geçirildikten sonra onu kurtaracak hiçbir kimse yoktu.
Şeytan karşıda görüldü. Bu hal nedir ey dostum, dedi. Bersisa, görüyorsun ey Allah'ın sevgili kulu beni kurtar, diye yalvarmaya başladı.
Şeytan,
Bir şartla seni kurtarırım. O da bana secde edeceksin, dedi. Bersisa, görüyorsun ip boğazıma geçirilmiş nasıl secde edebilirim, deyince de, işaretle secde edebilirsin, dedi. Bersisa başıyla işaret ederek secde etti ve sandalye ayağının altından çekilince imansız olarak göçüp gitti. Allah muhafaza buyursun. İlimsiz amelin, insanı nereye kadar götüreceğine güzel bir misal böylece vuku bulmuş oldu. Eğer onda şeriata müteallik ilim olsaydı içki içmek, zina etmekle, adam öldürmekle evliya olunamayacağını bilir ve şeytana uymazdı.